Sevgili dostlar, merhabalar. Bu programda sizinle Çankırı'yı gezeceğiz. Yolculuğumuz dört yüz altmış dört kilometre. Osmanlı döneminde Kangırı adıyla bilinen Çankırı, batıda Bolu, kuzeyde Kastamonu, doğuda Çorum ve güneyde Ankara ile Kırıkkale'ye komşudur. Çankırı, bin yetmiş dört yılında Selçuklu hükümdarı Alparslan tarafından görevlendirilen komutan Emir Karatekin tarafından fethedilmiştir. Çankırı Kalesi şehrin kuzeyinde küçük bir tepe üzerinde kurulmuştur. Araç ile çıkılabilen kaleye şehir halkı ve misafirler büyük ilgi gösteriyor.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim.
Çankırı'nın yanı sıra Kastamonu ve Sinop'un da fatihi olan Selçuklu komutanı Karatekin Bey'e ait türbenin burada bulunması kalenin önemini bir kat daha artırmaktadır. Kale içinde yeşil alanlar, çocuk oyun parkları ve piknik yapmak isteyenler için mesire alanı mevcuttur. Yapımı bin beş yüz elli sekiz yılında tamamlanan Ulu Camii veya Sultan Süleyman Camii, Sadık Kalfa tarafından inşa edilmiştir. Merkez ilçede bulunan ve kare planlı olan caminin üzerinde ortada büyük tam kubbe ile bu kubbenin dört tarafında yarım kubbeler yer almaktadır.
آمن بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون.
Sultan Süleyman Camii iç görünümündeki sadeliği ve estetiği kadar güçlü mimarisi ve işlemeleriyle de dikkatimizi çekiyor. Sultan Süleyman Camii'nin hemen yanı başında bulunan bin yedi yüz elli dört yılında yaptırılan Çivitçioğlu Medresesi. Kültür ve sanat merkezine dönüştürülen, önünde bahçesi de bulunan iki katlı medresede yaklaşık yirmi yıldır ney, kaligrafi ve ebru sanatı kursları veriliyor. Çivitçioğlu Medresesi'nde daha önceleri tezhip, minyatür ve resim kursları da veriliyordu. Medrese kapısının hemen arkasında yardım yapan ile alanın birbirini görmediği sadaka taşı var. Tarihi Çankırı evlerinin örneklerini Çankırı Merkez Mahalle Uzun Yol Caddesi'nde görmeniz mümkün. Çankırı evleri genelde iki katlı olup birinci kat günlük hayatın geçtiği yerdir. İkinci katlar ise daha çok yazın kullanılmaktadır. İmaret Kahvecisi ve Hazımiye Gazozcusu Uzun Yol Caddesi'nde tavsiye edeceğim mekanlardır. Geçmişten bugüne ne kadar gazoz ve meşrubat çeşidi varsa Hazımiye Gazozcusu'nda bulmanız mümkündür. Dükkan içinde gazozlarımızı yudumlarken oğlumla hoşça vakit geçiriyoruz.
Kasım Bey Medresesi ve Abdülhamit döneminde yaptırılan tarihi çamaşırhane mutlaka görülmesi gereken eserlerdir. Eski hükümet konağı binası şu anda müze olarak kullanılıyor. Müzede paleontolojik, etnografik ve günlük hayata dair eserler sergileniyor. Çankırı il merkezinde Buğday Pazarı Camii avlusunda bulunan Buğday Pazarı Medresesi on sekizinci yüzyılda inşa edilmiştir. Ahşaptan iki katlı olarak inşa edilen yapı, kuzey-güney yönünde sıralanmış tek sıra hücrelerden oluşmaktadır. Üstü kırmızı veya siyah deriden, tabanı köseleden yapılan yemeni ve çarık odaları. Ud öğrencisi bir büyüyle karşılaşan Melih, udu eline geçirip meslekte ben de varım diyor. Uyumlu. Uyumlu sesler bulmalı. Aferin.
Ne söyleyeyim?
Bilmem artık onu sen bileceksin.
Dağlarında şelale bilemezsin yar.
Medresenin hemen karşısındaki Buğday Pazarı Camii iki katlıdır. Caminin yapımında ahşap, taş ve tuğla işçiliği bir arada kullanılmıştır. Avluda güzel bir yaren sözü dikkatimizi çekiyor. Kız anadan öğrenir sofra düzmeyi, oğlan babadan öğrenir sohbet gezmeyi. Çarşıda gezerken yüncülük gibi geleneksel mesleklerin devam etmesi bizi sevindirdi. Yeraltı tuz şehri olarak anılan Tuz Mağarası, merkez ilçeye on dokuz kilometre mesafede bulunmaktadır. Mağara, Çankırı ili Balıbağı köyü sınırları içerisinde bulunan kaya tuzu çıkarılması sonucu oluşmuş bir mağaradır. Yerin yüz elli metre altında bulunan Tuz Mağarası, Hititler döneminden beri işletildiği tahmin ediliyor. Çankırı küpecik peynirinin üretiminde kullanılan kaya tuzunun tamamı bu mağaradan karşılanır. Tuz Mağarası, Türkiye'deki en büyük kaya tuzu rezervine sahip mağaradır. Tuz mağarasındaki galerilerin alanı sekiz yüz dönüm ve uzunluğu sekiz kilometreye ulaşmıştır.
Mağara içerisindeki tuzların oluşturduğu şekiller ve yapılar oldukça etkileyicidir. Ayrıca tuzdan yapılan heykelleri, Orhun abidelerinin birebir ölçüde yapılmış replikalarını görebilirsiniz. Heykeltıraşlar tarafından hazırlanan hayvan figürleri. Tuz mağarasının üst solunum yolları hastalıklarıyla birlikte kronik bronşit, astım, koah gibi hastalıklara da iyi geldiği söyleniyor. Çankırı Çerkeş ilçesinde dayımın oğlu Ünal Çakır'a misafir olmuştuk. Onlarla birlikte Atkaracalar ilçesindeki Hamza Sultan Türbesi'ni ziyaret ediyoruz. Atkaracalar ilçesi güneyinde Dumanlı Dağları'nın eteklerinde olan türbe, ilçeye üç kilometre mesafededir. Türbede Fatih Sultan Mehmet döneminde Horasan'dan gelen Pir Hamza Sultan'ın kabri bulunmaktadır. Hamza Sultan, çevrede dağınık olarak yaşayan Müslümanlar için burada bir cuma mescidi yaptırmıştır.
Atkaracalar ilçesi Ilıpınar mahallesindeki Ilıca'da yaşayan ve vücutlarının tamamına yakınında yaralar bulunan balıklardır. Yörede buradaki balıkların Çanakkale Savaşı'nda azaldığı, savaş bitiminde ise vücutlarının çeşitli yerlerindeki yaralarla geri geldikleri söyleniyor. O günden bu yana asker balıklar olarak anılan bu balıkların zamanla kutsal olduklarına inanılmıştır. Çankırı'nın Çerkeş ilçesinde yer alan Bozoğlu Göleti, doğa ve kamp severlerin sıkça tercih ettiği bir noktadır. Bozoğlu Göleti, bölgedeki tatlı su göletlerinin başında gelir ve bu nedenle balık tutmaya uygun bir yerdir. Bozoğlu Göleti'nin kıyısında serinlemeye çalışan hayvanların bu güzel görüntüleriyle Çankırı programımızı tamamlıyoruz. Bir başka gezide buluşmak ümidiyle hoşça kalın.